Yanında da şey var, fırın var. Bu shrink ambalaj diyoruz ya, kendinden büzülen şeyler var. Naylonu sararsın ya, o büzülür ve Evet evet. He, onu işte o açık, o açık, onu kapatmış, kapamamış. Boru tıkanmış. Boruyu açmak için yukarıdan basınçlı hava basmışlar. Ee, basınçlı hava basılan yer bu paketlemenin, yani bir, iki, dört e, paketlememizin yapıldığı yer. Orada da bir tane fırın var. Bunları shrink ambalaj dediğimiz kendinden büzülen naylonlarla e, ambalajlayıp sevk ediyor. Fırını kapatmamışlar. Fırın bir e, ateşleme şeyi olarak görev yapıyor herhangi bir durumda. Yani toz patlamalarında havada elli P P M gibi bir karışım olduğu zaman e, herhangi bir toz, un olması şart değil. Bu buğday, toprak bile olabilir yani. Belli bir toz e, bir kıvılcım gördüğü zaman patlama olur. Bu duymuşsunuzdur, belki toz patlaması. Yani değirmencilerin korkulu rüyasıdır. O ortam yaratılmış yani istemeden. E, tabii ki bu konuda eğitimlerimiz falan da oluyor sürekli. Yakın zamanda başka fabrikalarda da olmuş olaylardan örnekler de gösteriyoruz. E, ama
Kapat.
Biraz gel.
Sayın Valim solda.